Evet dostlar, bu hafta geri alınan payları elden çıkaran tek firmamız var. Orge Elektrik arkadaşlar. Peki ne yapmış? Sonucunda kar mı etmiş, zarar mı etmiş? Bu da önemli. Zarar edeni de gördük arkadaşlar, onu da söyleyelim. Yani beceriksizler olabiliyor. Şimdi bakalım bu onlardan biri mi? Orge Enerji Elektrik Taahhüt A Ş. Şimdi hisse e, KAP'a şöyle bildirimde bulunmuş. Demiş ki sermaye piyasası kurulu kararınca falan fıstık anlatmış anlatmış atmış. Ve yönetim kurulunun arkadaşlar bilmem ne tarihli kararınca geri alım ilişkin kararlarına istinaden gerçekleşen geri alım işlemleri neticesinde on üç sıfır altı iki bin yirmi üç yani salı günü sahip olunan sekiz yüz doksan bir bin dört yüz on üç T L nominal değerli ki günlük işlem hacminin yarısıdır, onu da söyleyeyim kabaca. E, tamamını on üç sıfır altı iki bin yirmi üç e, tarihinde arkadaşlar yirmi dört lira yetmiş sekiz kuruş ki o günkü arkadaşlar hisse yirmi beş yirmi altı liradan e, işlem görüyordu. Fiyattan özel emir yoluyla kurumsal yatırımcıya e, satış işlemi gerçekleşmiştir. Bu işlemle birlikte on üç sıfır altı tarih itibariyle Orge Enerji Elektrik Taahhüt A Ş sermayesindeki pay sahipliği oranımız yüzde sıfıra düşmüştür diyor arkadaşlar. Peki e, buna baktığımız zaman neler gözüküyor? Bunu gönderen kimdi arkadaşlar? Orge. E, Orge arkadaşlar, Orge ne diyor bize? Toplamda arkadaşlar daha önce yüzde bir virgül on dört olan e, şeyi sermayesi arkadaşlar yüzde sıfıra düşmüş ve bu işten arkadaşlar beş lira doksan altı, beş pardon beş lira doksan altı ne çıktı? beş milyon dokuz yüz altmış beş bin dört yüz doksan dokuz lira arkadaşlar bu işten kar etmiş gözüküyor. Yani hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Burada e, tabii ki e, herhangi bir e, şey var. Artış veya azalış yaptırmamış hissenin grafiğini inceledim. Şu aşamada arkadaşlar çok da ciddi bir hareket gözlenmemiş gibi gözüküyor. Tabii bu tür hisselerde arkadaşlar şirketler de kar etmek zorunda, alıp satmak zorundalar. Ve şu aşamada dediğimiz gibi beş milyon liralık bir kar elde etmiş. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, hissenin adı da şu aşamada Orge Enerji Elektrik Taahhüt A Ş arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.